iki Mart iki bin yirmi iki Çarşamba Genç Tatar Haber Saati ile sizinle beraberiz. Geçtiğimiz haftadan bugüne Kırım'a dair haberleri sizlere aktaracağız. Günün ilk haberi Kırım'ın antlı şehidi Numan Çelebi Cihan ve Kırım Tatar şehitleri dualarla anıldı başlıklı haber. Kırım'ın antlı şehidi Numan Çelebi Cihan ve Kırım Tatar şehitleri çevrim içi etkinlikte dualarla anıldı. Kırım Tatar Teşkilatları Platformu Şehit Numan Çelebi Cihan için video konferansla düzenlediği dua programında Türkiye, Bulgaristan, Romanya, Hollanda, Litvanya ve Ukrayna'dan katılım sağlayan hocalar aşırı şerif ve dualar okudu. Kırım Tat- Dünya Kırım Tatar Kongresi Denetleme Kurulu Başkanı Profesör Doktor Enver Aydoğan'ın moderatörlüğünü yaptığı dua programında Dünya Kırım Tatar Kongresi Genel Sekreteri Namık Kemal Bayar konuşma gerçekleştirdi. Günün bir diğer haberi Rusya Ukrayna'ya yönelik geniş çaplı saldırı başlattı başlıklı haber. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin sabahın erken saatlerinde televizyon kanalından ulusa seslendi. Putin açıklamasında Ukrayna'nın doğusundaki ayrılıkçı sözde yönetimlerin Rusya'dan askeri yardım talebinde bulunduklarını hatırlatarak buna bağlı olarak özel bir askeri operasyon düzenlemeye karar verdim diye bildirirken Ukrayna'yı Nazizm'den ve militarizmden arındırmayı hedeflediğini iddia etti. Putin'in açıklamasından sonra Ukrayna'nın birçok yerleşim yerinde patlamalar meydana geldi. Kiev, Harkiv, Odessa, Dnipro ve bir dizi başka yerlerde yaşayan insanlar yerleşim yerlerinde meydana gelen patlamaları sosyal medyada paylaşmaya başladı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Operasyonel Komutanlığı, Ukrayna askeri karargahlarına ve havaalanlarına füze saldırılarının yapıldığını bildirdi. Ayrıca Odessa ve Mariupol'e Rus birliklerinin inmeye başladığı duyuruldu. Ukrayna İçişleri Bakanlığı Danışmanı Anton Gerashchenko, sosyal medyada yaptığı açıklamada askeri karargahlara, havalimanlarına, askeri depolara, Kiev yakınlarındaki Harkiv ve Dnipro'ya füze saldırıları yapıldı. Sınırda topçu saldırıları devam ediyor. Bugünden itibaren dünya yeni bir jeopolitik gerçeklik ile yüz yüze. Ya Ukrayna ve dünya yeni Hitler'i şimdi durduracak ya da üçüncü Dünya Savaşı çıkacak ifadeleri kullanıldı.
Günün bir diğer haberi, Kırım Derneği Genel Merkezi Rusya'nın Ukrayna saldırısı hakkında basın açıklaması yayınladı başlıklı haber. Kırım Derneği Genel Merkezi Rusya'nın Ukrayna saldırısı hakkında basın açıklaması yayınladı. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Rusya, emperyalist emellerini hayata geçirmek gayesiyle bugün bir kez daha silahlarını ateşleyerek kaba gücünü devreye sokmuştur. Geçmişinde sömürgesi altına aldığı topraklarda yaşayan insanlara yönelik katliam ve soykırım suçları ile dolu olan Rusya'nın bugün başlattığı saldırıda asker sivil gözetmeksizin ateş açması, sabıka kaydına yeni katliam suçları eklemekten hiç kaçınmadığının bir delili olmaktadır. Uluslararası sistemin temel kurallarını ihlal eden ve tamamını dalga geçercesine ayaklar altına alan Moskova yönetimi sadece Ukrayna'ya değil, tüm dünyadaki barış ortamını da tehdit etmektedir. Rusya için amaç sadece Ukrayna'nın demokratikleşmesini engellemek veya bölgede kendi uydularını yaratmak değildir. Rusya'nın amacı emperyalist planlarını gerçekleştirebileceği bir ortam oluşturmaktır. Hiç şüphesiz ki bu başta sınır komşularını ve arkasından da tüm dünyayı tehdit eden açık bir saldırıdır. Bütün dünya devletlerini ve insanlığı Rusya'nın hukuk ve diplomasi kurallarını bir kez daha çiğneyerek başlattığı bu hayasızca saldırıya karşı en etkili yöntemlerle mücadele etmeye ve Rusya'yı en kısa sürede cezalandırmaya davet ediyoruz. Rusya'yı lanetliyoruz ifadeleri kullanıldı. Günün bir diğer haberi, Rus saldırılarının sonucu on yedi yaşındaki Kırım Tatar genç hayatını kaybetti başlıklı haber.
Selâm aleyküm. Вот первый у нас первый наш vatandaş keçindi.
Rusya bu sabah Ukrayna'ya karşı geniş çaplı saldırı başlattı.
Allah rahmet eylesin.
İşgal altındaki Kırım'dan başlayan Rus birliklerinin Herson bölgesine giriş yaptığı bildiriliyor.
Сейчас привезли Семихатки, куда упала бомба. Из Новоалексеевской вычити будем, иншаллах, носить его.
Sosyal medyalarda paylaşılan görsellerde Geniçesk bölgesindeki Rus askeri teçhizatı ve Rus tankları görülüyor.
Tatarca men tük aytarım, qazaqlarğa bir şey aytmayım.
Rus işgalcilerin düzenlediği saldırı sonucu bir bombanın Kırım Tatar bir ailenin yaşadığı eve isabet ettiği ve saldırı sonucunda on yedi yaşındaki Kırım Tatar gencinin hayatını kaybettiği belirtildi.
Alla rahmetlesin, sağlıqlarğa bir merametlik olsun. Bu şeytanlardan bizi hayırlı saqlasın, Alla saqlasın bu şeytanlardan.
Sosyal medyadan paylaşılan video görüntülerinde evladının naaşının başında bulunan babanın ifadeleri yürek burktu.
Selâm aleyküm. Вот первый у нас первый наш vatandaş keçindi. Allah rahmet eylesin. Сейчас привезли Семихатки, куда упала бомба. Из Новоалексеевской вычити будем, иншаллах, носить его. Так bir şey.
Tatarca men tük aytarım, qazaqlarğa bir şey aytmayım.
Ayt, ayt.
Alla rahmetlesin, sağlıqlarğa bir merametlik olsun. Bu şeytanlardan bizi hayırlı saqlasın, Alla saqlasın bu şeytanlardan.
Günün bir diğer haberi, Ulus Meydanı'nda Ukrayna'ya destek amaçlı basın açıklaması ve protesto etkinliği düzenlendi başlıklı haber. Bugün Ankara Ulus Meydanı'nda Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini kınamak ve savaşın durdurulması için harekete geçme çağrısı yapmak amacıyla Kırım Derneği ve Ukrayna Derneği tarafından basın açıklaması ve protesto etkinliği düzenlendi. Türkiye'de yaşayan Ukraynalılar ve Kırım Tatarları Ankara Ulus Meydanı'nda Rusya'yı protesto etti. Ellerinde Türkiye, Ukrayna ve Kırım Tatar bayrakları olan protestocular, "Savaşa hayır, katil Putin Ukrayna'dan defol, Ankara, Kiev omuz omuza, yaşa Türkiye, yaşa Ukrayna" sloganları atıldı. Basın açıklaması metnini Ukrayna Derneği Başkanı Yulia Biletska okudu. Dünya Kırım Tatar Kongresi Genel Sekreteri, Kırım Türkleri Derneği Genel Merkezi Başkan Yardımcısı Namık Kemal Bayar ve Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Vasyl Bodnar konuşma gerçekleştirdi. Protestoya vatandaşların katılımı yoğundu. Ukraynalılar, Kırım Tatarları, Türk vatandaşları haricinde Azerbaycanlılar, Doğu Türkistanlılar ve Gürcistanlılar da dahil olmak üzere birçok yabancı ülke vatandaşları da bu gösteriye katıldı. Etkinlikte Ukrayna'nın milli marşı okundu. Saldırıda hayatını kaybedenler için saygı duruşunda bulunuldu. Etkinliğe katılanlar Rusya aleyhine dövizler taşıdı. Ukrayna lehine sloganlar attı. Ukrayna Derneği Başkanı Yulia Biletska'nın okuduğu basın açıklamasında Ukrayna halkı kendi çabalarıyla inşa ettiği demokrasi ve bu demokrasiyle halkın kararıyla seçilen Ukrayna yönetimi Rusya'nın alçak, alçak saldırısı altında denilerek Putin'in Türkiye dahil bütün bölge ülkeleri ve hatta tüm dünya için bir tehdit olduğuna vurgu yapıldı. Açıklamada etkili adımlar atılmazsa bugün Ukrayna'nın başına gelenler yarın başka ülkelerin de başına gelecektir ifadelerine yer verildi. Yulia Biletska'nın basın açıklamasını okumasının ardından Dünya Kırım Tatar Kongresi Genel Sekreteri, Kırım Türkleri Derneği Genel Merkezi Başkan Yardımcısı Namık Kemal Bayar konuşma gerçekleştirdi. Bayar, Dünya Kırım Tatar Kongresi ve Türkiye'deki Kırım Teşkilatları olarak Rusya Federasyonu'nun askerine ve liderlerine karşı mücadele veren ve mücadelesini efsaneleştiren Ukrayna halkının Türkiye'de yaşayan temsilcilerine saygılarını ileterek konuşmasına başladı. Namık Kemal Bayar, Rus ordusunun geldikleri gibi çekilip gideceklerine ilişkin inancını dile getirdi. Günün bir başka haberi, Kırım Derneği Bandırma Şubesi'nde yeni yönetim kurulu belir- belirlendi başlıklı haber.
Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Bandırma Şubesi yirmi altı Şubat iki bin yirmi iki tarihinde olağan genel kurul toplantısını gerçekleştirdi. Derneğin Facebook sayfasından yapılan duyuruya göre genel kurul ile beraber yeni yönetim kurulu oy birliği ile kabul edildi. Duyurulan yönetim kurulu kadrosu şöyle. Yönetim kurulu İsmail Okbay, Halit Sezgin, Argun Bagana, Ergin Özbek, Burak Okbay, Tuncay Ünlüer, Aydoğan Kaşıkçı. Denetleme Kurulu İsmail Kartal, Ersin Öztay, Elif Güngör. Disiplin Kurulu Adnan Erdan, Ferdi Kapçak, Edin Özbek. Günün bir diğer haberi Rustem Ümerov, Ukrayna vatandaşları, Kırım Tatar milleti ve Ukrayna Müslümanları savaşın farklı cephelerinde özgürlük mücadelesi veriyor başlıklı haber. Ukrayna Milletvekili Rustem Ümerov sosyal medya hesabından Ukrayna'daki Rusya'nın işgal girişimi ve Ukrayna'nın işgale direnişini değerlendirdi. Ümerov açıklamasında Rusya'ya karşı verilen vatan mücadelesine ilişkin açıklamalarda bulundu. Ukrayna Milletvekili Kırım Tatar Milli Kurultayı Delegesi Ümerov, bugün bizler Ukrayna vatandaşları olarak, Kırım Tatar milleti olarak, Ukrayna Müslümanları olarak bu savaşın farklı cephelerinde özgürlük mücadelemizi veriyoruz. Askeri, siyasi, diplomatik, iktisadi, içtimai olarak ve dünyanın birçok ileri gelen memleketi bize bu haklı mücadelede pek mühim ve ciddi destek göstermektedir. Bunun için bizler devletimizin yoldaşları ile birlikte gece gündüz demeyip ardı sıra devam eden müzakereler ve görüşmeler almaktayız. Masum insanların ölümlerine son vermek, işgalci düşmanlarını toplatıp onları geri göndermek, insani yardım temin etmek, askeri kuvvetlerimize ve halkımıza yardım etmek ve en önemlisi Kırım'ın özgürlüğü için var gücümüzle ve bütün gayretimizle hareket etmekteyiz, dedi. Ümerov sözlerinin devamında Rus işgali altındaki Kırım'a da yer vererek biz biliyoruz ki vaktince işgal edilen Kırım'ımızda bizim milletimiz ve işgalcileri kabul etmeyen bütün diğer vatanperver vatandaşlar da Ukrayna'mızın mukaddes ve hak mücadelesini büyük dikkatle devamlı takip ediyorlar. Canı gönülden kaygılanıp yardım etmek için elinden geldiğince destek gösteriyorlar. İçtimai ağlarda ve halkımız arasında doğru malumatı dağıtıyorlar. Video müracaatlarını kaydederek, yazarak, telefon ederek, dua okuyarak. Ukrayna'nın serbest bölgelerinde yaşayan cengaver yurttaşlarımız da kendi nöbetinde kollarına silahı alıp memleketimizi, halkımızı ve toprağımızı parçalamak için parçalamak isteyen işgalci düşmanlara layıkıyla karşılık veriyorlar. Birçoğu maddi manevi her türlü yardım ve fedakarlıkta bulunuyor. Bugün bizler devletimizin yetkilileriyle birlikte gece gündüz demeyip müzakereler ve görüşmeler yapıyoruz. Masum insanların ölümlerine son vermek, işgalcileri durdurmak ve onları geri göndermek, insani yardımı temin etmek ve Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine ve halkımıza yardım etmek ve en önemlisi de Kırım'ı işgalden kurtarmak için var gücümüzle ve bütün gayretimizle çalışıyoruz ifadelerine yer verdi.
Ümerov sözlerini, eminim ki bizler Kırım Tatar milleti, Ukrayna Müslümanları ve vatandaşları olarak bizim Ukrayna'mıza yardım ve desteğini daha da arttırmak amacı ve niyetinde bunun da ziyadesiyle yapabilmeliyiz ve yaparız inşallah. Allahü Teala bize yakın gelecekte galibiyeti nasip etsin. Gazamız mübarek olsun diyerek noktaladı. Günün son haberi, Kırım Tatar Milli Meclisi'nden uluslararası topluma Rusya terörist bir ülke olarak kabul edilsin çağrısı başlıklı haber. Kırım Tatar Milli Meclisi bugün yayınladığı açıklamada uluslararası topluma Rusya Federasyonu'nu terörist ülke, Rus yönetimini ise uluslararası suçlu olarak kabul etme çağrısında bulundu. Kırım Tatar Milli Meclisi Ukrayna'nın tüm bölgelerinin saldırı altında kaldığını belirterek şehirlerin bombardımanı sırasında çoklu roketatar ve balistik füzeler kullanılıyor diye kaydetti. Kırım Tatar Milliy Meclisi'nin söz konusu açıklamasında Rus ordusunun beş gündür Ukrayna yerleşim yerlerini, havalimanlarını bombaladığı, evleri, altyapıyı yok ettiği ve sivilleri öldürdüğü vurgulanırken şu ifadelere yer verildi. Uluslararası toplumun gözleri önünde Putin rejimi, barışçıl demokratik Ukrayna'da gerçek bir insani felakete yol açtı. Aynı zamanda Ukrayna anakarasının genişletilmiş işgali için Rusya Federasyonu iki bin on dört yılında işgal ettiği Ukrayna bölgelerini kullanıyor. Putin'in Rusya'sının artan saldırganlığının yol açtığı tüm kayıplara ve acılara rağmen Ukrayna siyasi ulusu bugünlerde kilitlendi ve Rus işgaline karşı aşılmaz bir duvar haline geldi. Kırım Tatarları da farklı milletlerin temsilcileriyle birlikte Ukrayna Silahlı Kuvvetleri saflarında ve bölge savunma birliklerinde vatandaşlık görevlerini yerine getiriyorlar. Ukrayna toplumunun cesaretine, yiğitliğine, özveriliğine ve vatanseverliğine hayranız. Savaş nedeniyle Kırım Tatar Milliy Meclisi'nin çalışmalarını halkın yeni ihtiyaçlarına göre yeniden biçimlendirdiği belirtilirken, Liev'de Kırım Tatar Milliy Meclisi Koordinasyon Merkezi'nin oluşturulduğu aktarıldı. Koordinasyon Merkezi'nin saldırıya uğrayan yerleşim yerlerinden ülkenin batı bölgelerine gelen Ukrayna vatandaşları, kadın, çocuk ve yaşlılara yardım sağladığı bildirildi. Ayrıca Kırım Tatar Milliy Meclisi'nin Polonya, Romanya ve Türkiye'deki Kırım Tatar örgütlerinin liderleriyle birlikte bu ülkelerdeki Kırım Tatar sığınmacılara gerekli yardımın sağlanması için eylemleri koordine ettiği ifade edildi. Kırım Haber Ajansı kaynaklı haberleri sunduk. Ben Aruvaysa. Sağlıkman kalınız.